Gıynık T V ekranlarından mutlu günler sevgili izleyenler. Kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş'ın anıt mezarındayız. Bakımsızlığıyla ve kirliliğiyle maalesef gündeme gelen anıt mezarın bugünkü durumunu sizlerle buluşturacağız. Kıyı bucak gezeceğiz ve kurucu Cumhurbaşkanımızın anıt mezarının durumu ne şekilde sizlerle bu görüntüleri buluşturacağız. Yetki karmaşası neden gösterilerek bakımsız bir hal alan Rauf Raif Denktaş'ın anıt mezarının bugünkü hali yüzleri güldürüyor. Hem kurucu Cumhurbaşkanımıza hem de ülkemize yakışır bir hal alıyor. Zaman zaman Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı birliklerin de desteğiyle temizlenen çevre, Gönyeli Alayköy Belediyesi'nin öncülük etmesiyle bugünkü tertemiz halini aldı. Ve her sözü kulağımıza küpe olması gereken liderimizin bir sözünü daha sizlerle buluşturalım, yeniden hatırlatalım. Biz milli ve manevi değerlerimizi korursak o değerler de bizi koruyacaktır. iki bin on iki yılında yapımına başlanan Rauf Raif Denktaş Müzesi ise tamamlanmayı bekliyor.